Elektronik ilan doğrulama sisteminde yetkilendirme adımları. Elektronik ilan doğrulama sisteminin yeni sürecine uygun ilan verebilmek için izlemeniz gereken adımlara beraber bakalım. Öncelikle ilanını vereceğiniz gayrimenkulün sahibinden ilgili ilanın taşınmaz numarasını almanız gerekir. Peki gayrimenkul sahipleri taşınmaz numarasını nasıl öğrenir? Gayrimenkul sahipleri kendi e-devlet hesaplarına giriş yaparak tapu bilgileri sorgulama hizmetini seçer. Taşınmaz listesinden satış kiralama yapmak istedikleri gayrimenkulün taşınmaz bilgilerine tıklayarak açılan ekranda taşınmaz numarasını öğrenebilir. Yeni tip tapularda taşınmaz tipi No, eski tip tapularda ise zemin sistem No kullanılabilir. İkinci adımda ise gayrimenkul sahibinden satış kiralama yetkisi almanız gerekir. Peki gayrimenkul sahipleri size satış kiralama yetkisini nasıl verir? Gayrimenkul sahipleri kendi e-devlet hesaplarına giriş yaparak taşınmaz yetki verme hizmetini seçer. Tapu bilgileri ekranından yetki vermek istedikleri gayrimenkulü seçerek bağlı olduğunuz emlak işletmesinin yetki belgesi numarasını ilgili alana girer ve hangi tarihe kadar yetki vermek istediğini seçer. İşte bu kadar. Artık ilan verme adımında yetki aldığınız gayrimenkulün taşınmaz numarasını girerek sahibinden.com'da ilanınızı yayınlayabilirsiniz.